Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, yirmi dört Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı nedeniyle gazetecilerle kahvaltıda buluştu. yirmi dört Temmuz Basın Bayramı'nın bu yıl hafta sonuna denk gelmesi nedeniyle kutlamayı bugüne ertelediklerini dile getiren Başkan Karaca, basına her zaman destek olmaya devam edeceğini söyledi.
Değerli basın mensupları, öncelikle davet icabınızdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. yirmi, yirmi dört Temmuz biliyorsunuz Basın Emekçileri Günü. Sansürün kaldırılış yıl dönümü bin dokuz yüz kırk sekiz yılında ilan edilen e, bu günle ilgili çeşitli süreçlerde kutlamalar yapılmış ama farklı siyasi krizlerden dolayı da atlandığı günler de olmuştur. yirmi dört Temmuz günü yapmak isterdik ama sizlerin de farklı programlarınızdan dolayı ve hafta sonuna denk gelmesinden dolayı bugün yapma gereği hissettik. Biz sadece Fethiye'deki yerel esnafımızla değil, ulustaki ülkemizin çeşitli noktasındaki görev yapan basın emekçileri arkadaşlarımızla da sık sık beraber bir araya geliyoruz ve bölgenin sorunlarıyla ilgili onlara farklı bilgiler veriyoruz. Bugün yine öğleden sonra bir ulusal basınımızla ve uluslararası yayın yapan kuruluşlarla birlikte bugün şeylerimiz olacak, çekimlerimiz olacak bölgeyle ilgili. Bunların hepsi bölgemizin tanıtım adına yapılan çalışmalar. Ben her zaman şunu savunmuşumdur. Sizler de gördüğünüz görev sürem boyunca daha önceki belediye başkanlığım döneminde de özgür basının sesinin çıkması gerektiğini, ahlaki değerler boyutunda ve hukuk boyutunda her zaman konuşması gerektiğini, eleştirilmesi gerekirse her kim olursa olsun eleştirebilmesi gerektiğini savunan insanlar olarak e, maalesef ben üzülüyorum. Ülkemiz e, özgürlük alanında yüz seksen ülke arasında yüz kırk dokuzuncu sıradayız arkadaşlar. Bu da gerçekten e, bizim adına üzüntü verici bir durum. Ben isterim ki bütün basın mensuplarımızın biraz önce ifade ettiğim gibi e, ahlaki değerlere önem vererekten hukuki boyutta e, özgürce düşüncelerini ifade edebilsin ve e, dediğimiz gibi yanlışı e, aksettirebilsin. Biz de sorumluluk makamında olan insanlar olarak, ben Fethiye Belediye Başkanı olarak üç buçuk yıldır e, gerçekten ahlaki değerler bazında ve gerçekten hukuka önem verip bizimle ilgili yapılan her türlü olumlu eleştirilere açık olduğumu sizler de gördünüz. Asla baskıcı bir unsur kullanmadık ve bölgemizdeki bütün basın mensuplarına ama belediye olarak ama şahsım olarak destek olmaya özen gösterdim ve destek olmaya da devam edeceğim. Zor şartlardan geçiyoruz. Sizler de zor şartlardan geçiyorsunuz. Bunu biliyorum. Birçok unsurlar sizin özgürce yayın yapabilmenize engel olduğunu hep beraber görüyoruz değerli arkadaşlar. Umarım önümüzdeki süreç içerisinde bunlar değişecektir. Özgür basın yine istediği şekilde özgürce düşüncelerini ifade edebilecektir diye düşünüyorum. Bizler Sıkıntılı süreçlerden geçtiğimizi, sadece bu ülke ekonomisi adına değil, bölgedeki fikirlerin ve düşüncelerin eyleme dönüşebilmesi ve rahatça, özgürce ifade edebilmesi adına da maalesef bir baskı altında olduğumuzu sizler görüyorsunuz. Ben ömrüm boyunca, hayatım boyunca birçok yerde yöneticilik yaptım. Daha önce de belediye başkanlığı yaptım. Bu ikinci dönem belediye başkanlığım ama ilk defa farklı siyasi görüşteki insanların ayrıştırıldığını görüyorum. Bu da bizleri fazlasıyla üzüyor ve rahatsız ediyor. Ben tekrardan ülkemin her noktasındaki bu güzel ülkemiz seksen bir vilayetteki insanların bir ve beraber olarak bu ülkenin ortak değerlerine sahip çıkan bütün insanlarla birlikte özgürce yaşamalarını diliyorum. Tekrardan sizlere bugünkü davetimize icabınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Ayrıca da yanımızda bir basın emekçisi var. Erol Dolu abimize de Kıbrıs'taki başarısından dolayı kendi madalya aldık. Ondan dolayı da kendilerine çok tebrik ediyorum. Fethiye adına da kendisine teşekkür ediyorum. Sadece Kıbrıs'ta değil, ülkemizin ve dünyanın birçok noktasında Fethiye'mizi tanıtıyor. Tanıtım adına da çok güzel etkinlikleri var. Kalemi de düzgün bir abimizdir. Ondan dolayı da kendisine bu başarısından dolayı tebrik ediyorum. Tekrardan bütün basın emekçisi dostlarımızın bugününü tebrik ediyorum.